Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Öncelikle ihtiyaç nedir? Bu konuyla başlamak istiyorum. İnsan yaşamı için gerekli olan ve yokluğunda sıkıntı çekilen koşul ya da maddelere ihtiyaç diyoruz sevgili öğrenciler. İnsan yaşamı için zorunlu olan ve alınmadığı zaman sıkıntı çekilen her şeye ihtiyaç duyuyoruz. Hayatımızı devam ettirebilmemiz için yemeğe, giyinmeye ve barınmaya ihtiyacımız vardır. İnsanların yaşamlarını idame ettirebilmeleri için, yani devam ettirebilmeleri için duydukları her ihtiyaca temel ihtiyaç adı verilir. Örneğin su içmek, yemek yemek temel ihtiyaca bir örnektir sevgili öğrenciler. Temel ihtiyaçlarımız beslenme, barınma, giyinme, sağlık ve eğitimdir sevgili öğrenciler. Temel ihtiyaçlarımız karşılanmadığında bizde eksiklik, yetersizlik duygusu ve dengesizlik yaratır. Temel ihtiyaçlar açısından tüm canlılar benzerlik gösterir. Evet, eğitim ihtiyacımız, sağlık ihtiyacımız, barınma ihtiyacımız, beslenme ihtiyacımız. Evet, yine beslenme ihtiyacımızı karşılayabildiğimiz yerlere örnek. Evet, beslenme ihtiyacımız, giyinme ihtiyacımız, evet, giyinme de bir ihtiyaçtır demiştik. Evet, hangi yaşta olursak olalım, giyinme bir ihtiyaçtır. Günümüz koşullarında yaşamın bir parçası haline gelen ve yaşamı kolaylaştıran buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, ütü ve benzer araçlar da artık temel ihtiyaçlarımızdan biridir. Bunlar arasında, bunlar da temel ihtiyaçlarımız arasında sayabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, temel ihtiyaçlarımıza örnek.
Yaşamımızı kolaylaştıran araç ve gereçler temel ihtiyaçlarımız arasına girmiştir. İnsanlar açısından temel ihtiyaçların yanı sıra sosyal ihtiyaçlar da vardır. Sinemaya, tiyatroya, konsere gitmek, kitap okumak sosyal ihtiyaçlarımızdandır sevgili öğrenciler. Bunlar sosyal ve kültürel ilişkilerimizi düzenleyen, daha mutlu olmamızı sağlayan ihtiyaçlardır. Sinema, tiyatro, konser, kitap okumak birer sosyal ihtiyacıdır. Gelelim isteklerimize. Belirli bir ihtiyacı karşılayacağı düşünülen nesne veya duruma karşı duyulan özlem ve arzuya istek denir sevgili öğrenciler. İsteklerimiz ihtiyaçlarımız gibi bizi harekete geçiren bir güçtür. İsteklerimizi karşılamak için çaba harcarız. İstekler ihtiyaçlar gibi yaşamsal olmayabilir. Bu durumda önce temel ihtiyaçlar karşılanmalıdır. Yani temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra sıra isteklere gelir. Önemli olan temel ihtiyaçların karşılanmasıdır. Evet, bir araba olsa güzel olurdu. Bu bir istektir. Evet, bir yat olsa çok güzel olur tabii ki. Bu da bir istektir. Motosiklet istek grubuna girer. Bisiklet olsa çok iyi olur ama bütçemize göre ayarlayacağımız için istektir bilgisayarda. Evet, akülü araba, oyuncak bebekler ve değişik oyuncak türleri. Bunların hepsi isteklerimiz arasında yer alır. İsteklerimiz olmadığı zaman yaşamsal faaliyetlerimiz doğrudan etkilenmez. İhtiyaçlarımız ise isteklerimizi oluşturmaktır sevgili öğrenciler. Unutmayalım sevgili öğrenciler, bunlar oyuncaklar, pahalı giysiler, çikolata, bisküvi, gazoz, bisiklet, top, bilgisayar, tiyatro ve sinemadır. Bu isteklerimiz karşılanmadığı zaman yaşamsal faaliyetlerimiz etkilenmez ama bu isteklerimizi karşıladığımızda da daha çok mutlu oluruz, hayatımıza renk katarız. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürmek için temel ihtiyaçlarımızı karşılamanın yanında sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Vücudumuzun ihtiyacı olan sebze, meyve, süt, yumurta, et gibi besinlerin düzenli alınması da gerekir. Bunu da unutmayalım sevgili öğrenciler. Öncelikle zorunlu olan ihtiyaçlarımızı daha sonra da isteklerimizi karşılamalıyız. Farklı isteklerimiz aile bütçesini zorlayıp zarar verebilir. Aile bütçesine göre ihtiyaç ve isteklerimizi ayarlarsak sıkıntı çekmeyiz. İhtiyaçlarımızı ve isteklerimizi bir sıraya koymamız gerekir aile bütçemize göre.
Evet, İstek ve ihtiyaçlarımızla ilgili konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaptıktan sonra eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.